Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Ukrayna NATO'ya alınacak mı? Stoltenberg açıkladı. Değerli izleyenler, NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Ukrayna'nın NATO'ya üyeliği hakkında açıklamalarda bulundu. Stoltenberg, Ukrayna'nın NATO'ya üyeliğiyle ilgili Ukrayna konusunda şu anda ana odak noktası kendilerini savunmalarına ve tahrip olmuş altyapıyı onarmalarına yardımcı olmak için acilen ihtiyaç duydukları desteği sağlamak. Daha sık buluşuyoruz, daha somut tartışmalar yapıyoruz ve siyasi ortaklığımızı genişletiyoruz ifadelerini kullandı. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, kulağa paradoks gibi gelebilir ancak gerçek şu ki Ukrayna'da kalıcı bir barışı sağlamanın en iyi yolu askeri destek sağlamak diye konuştu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.